Selamünaleyküm ablacığım.
Assalamu alaikum bitches.
Hayırlı işler.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Telsiz. Diyelim ben cin gördüm. Kimi arayacağım? ASH 1'i mu?
Sen ver numarayı.
Dikkat et ayna. O
İnsandan korkar bir halimiz mi var ulan?
Burada ne yapıyorsun? Ben sana soracağım. Sen burada ne yapıyorsun ya?
Sana ne la? Sana ne la?
Biz niye bu eve girmeye çalışıyoruz, ben onu anlamadım abi yani. Bak böyle sahnelerde şarkı söyleyin.
Ne zaferinden bahsediyorsun?
Kuzu can.
Ay korktum be.
Ne yapıyorsun sen burada? Gel.
Seni hiç alakadar etmez.
Ananı
Taka taka gidiyoruz. Ne oldu?
Ben takıntılıyım oğlum. Bu futbol topunun burada ne işi var? Messi'nin evine mi geldik? Aldırma gönül aldırma. Şarkı söylerseniz korkmazsınız.
Allah Allah. Kim uyduruyor bunları kardeşim?
Aldırma gönül aldırma. Anahtar nerede? Şarkı söylerseniz korkmazsınız.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Görmek istemiyorum. Görmek istemiyorum.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Niye geliyorsun üzerime öyle?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kaçan kız da 3. katta öldü. Ya ben deli miyim acaba ya? Bir güvenlik görevlisi olarak şunu söylemek istiyorum. Öyle bir tabloda yani gidersin ya, çıkarsın yani.
Devam abi.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Öleceğiz. Sardı. Beni güzel sardı. Sırıyor. Ne oluyor?
O ne?
Bilmiyorum. Kutsal kitabı ver bana. Çıkart şunun içine. Kutsal kitabı ver bana.
Okumalık. Okumalık yani kapağı olan.
Her yerde olabilir abi. Kapıda da olabilir.
Sis attı.
Daha sis atma ödemeye kalmadan.
Polismiş lan bu.
Polis misin lan?
Hoş geldiniz.
Geç oğlum. Polis! Dur bebeğim dur.